Ayvalık Atatürkçü Düşünce Derneği Şubesi'nin gerçekleştirdiği konferansa konuşmacı olarak katılan Emekli Tümgeneral Osman Özbek, konferans öncesinde gazetecilerin sorularını cevapladı. Türkiye'nin Suriye'ye yönelik muhtemel bir askeri harekatının doğru olmadığını savunan Emekli Tümgeneral, Suriye meselesinin P K K, Kuzey Irak, Büyük Orta Doğu Projesi ve Türkiye bütünlüğü konularıyla birlikte ele alınması gerektiğini savundu. Türkiye'nin üç yüz otuz bir kilometrelik Irak sınırında P K K'yı arkasında dış güçlerin olması sebebiyle kontrol altına alamadığını ifade eden Özbek, Suriye sınırı ile birlikte ülkenin kontrol altına alamadığı sınır boyunun toplam sekiz yüz yetmiş kilometre daha uzayacağını vurguladı. Özbek, Türkiye'nin dış politikada başarılı bir ivme çizemediğini öne sürdü.
Suriyelilerin düşürdüğü uçaksa Suriye bunun karşılığını, bedelini ödemelidir. Tabii ki bunun bedeli şehit olan pilotun babasının söylediği gibi Suriye'ye savaş açmak değildir. Özürdür, tazminattır, bunlardır. Neden o uçak oraya gönderildi? Bu uçak buraya emperyal güçlerin istemleri doğrultusunda gönderilmiştir. Gerilimi tırmandırmak amacıyla gönderilmiştir. Düşeceği ve düşürüleceği bile bile gönderilmiştir. Demek ki siz astronot olma seviyesinde olan çok kap- kapasiteli bir pilotu, hem de pilotların en seçkinlerinden birini yanında bir teğmenle bir yüzbaşı pilotu gönderiyorsunuz. Oranın, orada angajman kurallarının değiştiği, oranın yasak bölge olduğu, daha evvelde bir uçağın, Suriyeli bir uçağın Ürdün'e kaçırıldığı bilindiği halde siz eğitim amaçlı veya keşif amaçlı veya fotoğraf çekme amaçlı uçağınızı o bölgeye gönderemezsiniz. Amanos Dağları'ndaki radarın eğitim testi, eğitimi başka şekilde olabilirdi. O tarihte olmayabilirdi. Burada en az Suriye kadar bizim bu uçağı oraya gönderenler de bana göre kabahatlidir. Hava Kuvvetleri Komutanı da bundan sorumludur. Bunu ben söyledim. Ama şu da var. Hava Kuvvetleri Komuta Kademesi şu anda e, e, o kademede bulunmaması gerekenlerdir. Esas komutanlar Silivri'de yatmaktadır.